Ben Ramazan Murat, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim. Öncelikle tavsiyem haftalık planlamalarınızı yapın. Uyamadığınız haftalar olacak, çalışamadığınız günler olacak. Moral bozmadan devam etmelisiniz. Düşüş kalkışlar illaki olacak. Fakat sınav anı kesinlikle yükselişte olacağınıza inanarak hazırlanın. Çevreyi değil, kalbinizi ilham alın. Eğer kalbiniz başarabilirsiniz diyorsa tüm şartları zorlayıp başarabilirsiniz. Çift mezun ve kırık OBP ile sınava hazırlanan biri olarak söylüyorum ki sonunda her şeye değiyor. İmkansızı başarmanın yolu onun mümkün olduğuna inanmaktır. Hayalinizi başarmak dileğiyle hepinize güveniyorum, başarılar diliyorum.